Fatih, beni annenden kurtarmak zorundasın.
Hı. Niye hayatım? Ne güzel takılıyorsunuz işte.
Şaka mı yapıyorsun sen? Sıkıntıdan patlamak üzereyim.
Zeynep, hani sıkılmak yoktu?
Fatih, bunu sen mi söylüyorsun? Yıllar önce bu aileden sıkıldığın için Amerikalara kaçan sendin. Açtırma şimdi ağzımı benim.
Tamam ya, niye sinirleniyorsun?
Ne demek niye sinirleniyorsun? Beni bugün konken partisine götürdü. Oturup bir sürü yaşlı kokoş teyzeyle ağır parfüm kokuları içerisinde İrem dedikodusu yaptım. Düşünebiliyor musun?
Düşünemedim bir.
Yok vallahi ben dayanamayacağım. Olmayacak yani. Ben bizim eve döneyim, orada kalayım diyorum.
Zeynep saçmalama. Babaannem kırılır.
Fatih için babaannem benim neler çektiğimi bilmiyor çünkü.
Ya tamam da hayatım bak yani annem sana daha da yaklaşmaya çalışıyor. Kendini affettirmeye çalışıyor. Sen de bir fırsat ver.
Tamam Fatih, tamam tamam. Sen işe git gel. Ben annenin çilesini çekerim. Ama bebeğimiz için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Ne olmuş bebeğimize?
Ne demek ne olmuş bebeğimize Fatih? Benim yaşadığım gerginliğin, sıkıntının, stresin bebeğimizi nasıl etkilediğini biliyor musun?
Hı. Tamam o zaman yani annemi kırmadan ondan kurtulmanın bir yolunu buluruz, tamam?
Tamam.
De nasıl olacak? Yani bir ay sonrasının bile planını yapmıştır seninle.
Yani tabii aslında benim bir fikrim var. Ben diyorum ki eğer ben çalışmaya başla...
Yok, o konu kapanmıştır o zaman. Çalışmak yok Zeynep.
Fatih daha nerede çalışacağımı söylemedim bile.
Zeynep, bebeğe çalışmak annemden daha zararlı.
Hayatım, Fadiklerin yanında takılacağım. Pasta falan yapacağım. Bebeğe nasıl bir zararı olabilir bunun?
Abur cubur yiyeceksin.
Vallahi yemeyeceğim.
Zeynep, yani sen pasta atölyesinde başını belaya sokacak bir şeyler bulursun illaki.
Aşkım, un, şeker, yumurta, süt, vanilya, kakao. Bunlardan bahsediyoruz. Bunların bana veya bebeğimize nasıl bir zararı olabilir ki?
Başına yıkacağım bu dükkanı ben onun. Sorumsuz. Hiç bakmadan her şeyi kabul ediyor bütün siparişleri. Sonra evde yok. Hayret bir şey ya. Sorumsuz ya. Sorumsuz bildiğin sorumsuz.
Merhaba.
Hayatım stresliler zaten, hadi gidelim biz.
Fatih.
Merhaba tatlım.
Ne haber, ne yapıyorsunuz?
Ay ne yapalım Zeynep'im ya. Çok sipariş birikti. Vallahi yetiştiremiyoruz işleri.
Ne haber kanka?
Vallahi ne olsun işte, Zeynep Hanım'ın sıkıntısıyla uğraşıyoruz.
Aa, Zeynep'im ne oldu?
Yok canım, bir şey olduğu yok ya. Öyle evde oturmaktan sıkıldım.
Yani evde oturmak da demeyelim de annemden sıkılmış.
E, haklı abi.
Zeynep, aşkım ben seninle oturup sabaha kadar Mukaddes Hanım dedikodusu yapmak için can atıyorum ama o kadar iş var ki yetiştirmemiz lazım, yapamam.
Ama ben zaten buraya dedikodu yapmaya gelmedim ki, size yardım etmeye geldim.
Ciddi misin?
Evet.
Maalesef.
Ya niye maalesef, süper. Zeynep harikasın. Bizim de yardıma ihtiyacımız var.
Vallahi seni Allah gönderdi. Hemen bir önlük ayarlayayım ben sana, başla.
Ya Fatih bak görüyor musun işte ne güzel. Hem arkadaşlarımıza yardım edeceğim hem de can sıkıntımdan kurtulmuş olacağım.
Bir saniye, bir saniye arkadaş. Yani işçi buldunuz diye öyle ağır tehlikeli işlerde çalıştırmayacaksınız benim hamile karımı.
Aşk olsun enişteciğim, hiç öyle bir şey yapar mıyız biz?
Fatih'ciğim buradaki bir iş nasıl ağır ve tehlikeli olabilir ki?
Ben söyleyeceğimi söyleyeyim de karımı buradan bıraktım, buradan alacağım. Yok eline öyle delici kesici aletlermiş. Kasaya falan geçirmek yok, o bozuk paralarda mikrop var, virüs falan kapar. Önüne atın hamuru oynasın.
Ya böyle eleman mı olur? Al götür o zaman.
Bence de hadi.
Ya bir dakika. Aa, çocuk değilim ben.
Hayatım ben senin iyiliğini...
Fatih'ciğim ben de iyiliğimi düşünüyorum. Abartma bu kadar lütfen. Başıma bir iş gelmeyecek. Hadi ben önlüğümü giyip geliyorum.
Asıl orada hemen.
İyiyim, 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 iyiyim. Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok. <laughs> Önlüğe takıldım. Hmm. Neli bunlar?
Aşkım bak onların adı ne biliyor musun? Sul, e, Susam Sultan.
Aa, cevizliymiş. Fatih, benim aklımda inanılmaz bir pasta tarifi var. Ben pasta yapacağım.
Ay Zeynep çok güzel olurdu. Ama olmaz çünkü çok yorulursun.
Aa! Şu yerlerin haline bak, hep un olmuştur. Ben bir sileyim de oraları iyice.
Zeynep olmaz maazallah kayar düşersin.
Tamam. Ben de bu siparişleri götüreyim o zaman. Hı?
Olur. Fatih de beni öldürsün.
Çocuk muyum ben ya? Allah Allah. Sanki ilk kez çocuk doğuruyorum. Alın beni bir kavanozun içine koyun. Kapatın kapağını, koyun dolaba. Oh rahat.
Ya Zeynep'im aslında sen de haklısın biliyor musun? Ama ne olur sen de beni anla bak, Fatih'e söz verdim diyorum.
Başlayacağım Fatih'inize de size de ha. Tamam bari bana bir sütlaç ver de ben şurada oturayım. Tamam yiyeceğim.
Ya ama Zeynep aşkım. Daha yeni yedin, dokunmasın.
Of ya of! Pirinç ve süt.
Haklısın bir tane.
Reisim ya. Limana geri mi dönüyoruz yoksa ben mi yanlış anladım?
Ya doğru adam şu, geri dönüyoruz.
Niye geri dönüyoruz? Daha erkendir da.
Ya içime bir sıkıntı bastı ya. Dönesim geldi.
Nasıl bir sıkıntı?
Ya sanki şöyle koca bir öküz gelmiş de göğsümün üstüne oturmuş gibi lan.
Allah Allah, sancın falan var mı? Kolunda bir uyuşma falan?
Ya bırakın soru sormayı ya. Tamam işte.
Reisim gaz olabilir da. Bende de oluyor arasında sıkıntı değil de. Merak etme sen.
Hayır reisim, ne tür bir öküz, nerene oturduğu, nedir ne değildir söylersen...
Hayır, yeter lan işte. Size hesap vereceğiz. Dönüyorum.
Orhan kötü bir şey yapmaz değil mi Zeynep? Yok canım yapmaz, merak etme. Hem zaten Fatih ona mukayyet olur.
Haydar'ım da mukayyet olur. Şimdi Şevket abi düşünmemiz lazım ama ona ne diyecek?
E canım daha Şevket gelmez ki. Yani Fatih o zamana kadar bulup getirir.
Annem nerede? Niye cevap vermiyorsunuz?
Pazarda.
E bir karar verin.
A- ablacığım gel ben sana anlatacağım. Gel. Bizim kafalar karıştı. O yüzden. Ee, şimdi şöyle oldu Elif Sucuğum. Ee, halam mı arıyordum ben gelip Selim'le ilgilenir misin demek için. O da komşuya gidecekmiş. Ama komşuya gidecekken de e, demiş ki ben demiş eli boş gidemem demiş. Markete uğrayayım demiş. Ben de onunla markette karşılaştım. Ee, dedim ki hala dedim gidip dedim Selim'e bakar mısın dedim. O da tamam dedi.
Pazar.
Pazar? Kim söyledi o pazarı? Ee, pazar şey... Ha bak unuttum hamileyim ya. Ee, pazara gidecekmiş komşudan sonra. Evde hiçbir şey kalmamış. Ama dedi Selim daha önemli dedi. Pazara ben sonra da giderim dedi. Şimdi Selim'in yanında yani bizim evde malikanede Selim'le ilgileniyor.
Neden? Onun bakıcısına ne oldu?
Sema Nur izne çıktı.
Sen niye buradasın?
Hii, ne demek sen niye buradasın ya? Özlemedin mi beni? Ben annem babamı özledim bir geleyim dedim hali.
Eniştem nerede?
Aa daha kaçtı o da. Ay Elif ne soru sordun sen de ablacığım ya.
Ya ama siz de çok şüpheli davranıyorsunuz.
Aa öyle şey olur mu ablacığım? Bu bizim her zamanki halimiz ya. Ne şüpheci davranıyoruz bugün bugün. Oh, bak bak tekme atıyor.
Ya dünya! Ya dünya!
Ay git. Çok özlemişsindir babacığım.
Aa, baba! Babacığım! Hoş geldin.
Uy, sen burada ne arıyorsun?
Ben geldim işte ya. Seni özledim geldim.
Gel bakayım. Ulan canım, oo, ne ettin de geldin?
Vallahi evet.
E Selim nerede bakayım?
Selim evde.
Evde mi? Niye getirmedin onu?
E Fatih de evde işte o ikisi evde kalsın dedim. Ben bugün annemle babamla çok güzel bir gece geçireceğim dedim.
Ha öyle mi? İyi madem. E, Yadigar nerede?
E, ya diğer halam şey e, o da bizim evde. O da bizim evde. O da Selim'i görmek istemiş. Bizim evde o da.
Ha daha dün görmedim mi kendisini o ya?
E, canım do- do- doymamış Selim'e daha. Ama ne sorup duruyorsun Şevket?
Öyle mi? İyi madem o zaman.
Ah, e, biz sana bu akşam yemek yapacağız. Karın ve kızın.
Sen ne diyorsun? Ulan ben o yemeği nasıl yerim bak şimdi, nasıl yerim da? Haydi bakayım o zaman ben kıyafetimi değişeyim de geleyim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam babacığım. Babacığım.
Haydi hazırlayın yemeği.
Tamam. Büyük yan bastık.
Bastık.
Karıştır, karıştır. Bu kadar yeter mi?
Yetmez yetmez. Ver kızım ver ver.
Hadi da. Olmadı mı daha bu yemek?
Geliyoruz baba. Bir tane daha atalım. Dök dök. Anca, anca devrilir.
Oo maşallah maşallah ne güzel bunlar böyle ya. Vay maşallah. Hadi bakalım oturun siz de.
Oturduk
Çabuk çabuk oturun. Hadi bakalım.
Oh, kurt gibi de acıkmışım vallahi. Hmm.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Kapan kazanır.
Ne yapıyorsun Elif Su? Yeme.
Yeme.
Ya ne oluyor oyun oynuyorsun lan?
Yok, yok oyun falan yok lütfen. Aa, böyle şeyler yapmayın rica edeceğim. Herkes önündeki yemeğini yesin. Hadi bakayım. Lütfen.
Ya ama böyle daha eğlenceli oluyordu.
Ablacığım yemek yemek eğlenceli bir şey değil. Artık koca kız oldun sen. Yapma böyle şeyler.
Ben kaptım.
Babacığım lütfen bir saniye. Ha? Ya babacığım biz sana e, tuzsuz yaptık. Sen şimdi tansiyon hastasısın ya. O yüzden.
Ya bir tabak yaptık sana yani tuzsuz.
Hah, bir, bir, bir tabak yaptık. O yüzden şimdi Elif su yerse seninkini aç kalırsın. Aa.
Hı.
İyi tamam ya yemiyorum.
Dur al bunu da. Tamam o zaman.
Hadi başla Şevket.
Baba ne oldu? Niye yemiyorsun?
Susadım. Ha bana bir su verin daha yemekten önce.
Ana su yok. Elif su koş mutfaktan su getir ablacığım.
Bütün işi Elif Su yapsın değil mi? Eğlenceye gelince aman dur ama işe gelince Elif Su koş.
Ama bak şimdi. Git mutfaktan su getir. Söylenme. Ben bu evden gittiğimden beri otorite sarsılmış.
Yemekten önce su içmek şişirir biliyor musun Şevket abi?
Öyle mi? O zaman sen yemekten önce su iç.
Ben de kendimden bileyim zaten. Afiyet olsun o zaman. Haydi abi.
Ulan sizde bir gariplik var bugün ama ha?
Yok babacığım ben sana uzun zamandan sonra yemek yaptım ya onun heyecanı içindeyim. Hı.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş bu ya. Bak ama bak. Ha bundan sonra hep böyle yemek isterim anladın mı?
Oh afiyet olsun. O tabağın hepsi bitecek Şevket Reis. Getir suyu getir.
Koy bakayım.
Çek çek. Çek çek çek. Çek çek. İt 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 it. Çek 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 çek. Çek.
Ah, oh. Ay Şevket abi.
Koy, onu da koy. Kapıyı kapatacağız. Oh. Ay. Ah.
Anam belim koptu vallahi.
Ay.
Çok iyi iş becerdiniz, bravo.
Ah, kızlar, Elif Su'nun uyuduğuna eminsiniz değil mi?
Uyudu, uyudu. Uyudu anne, merak etme. Anam ben öldüm bittim ya. <laughs> Ayfer teyze, Selin. Elif Su size emanet, tamam mı?
Tamam kızım.
Tamam da siz nereye gidiyorsunuz?
Yani ne bileyim öyle bir ıssız bir yere gideceğiz herhalde, arabaların falan geçmediği bir yere.
Kız kocasını kaçıran da ilk defa göreyim vallahi.
Ne yapacaktık Ayfer? Ha? Şevket'e İdris'in Yadigar kaçırdığını mı söyleseydik? Ha? Sonra adamı öldürüverseydi.
Tamam, sakin ol anne.
O da doğru.
Ben bir saniye bir yola çıkmadan Fatih. Aa, Fatih mesaj atmış. Hayatım Yadigar Hala Rize'deymiş. Uçaklarda yer yoktu. Biz de otobüsle Rize'ye gidiyoruz.
Rize mi?
Otobüsle Rize'ye gidiyorlarmış. Ben Zeynep Taşkın Şekercizade. Hepiniz beni çok iyi tanıyorsunuz. Ne badireler atlattığımı, ne zorluklar yaşadığımı çok iyi biliyorsunuz. Ve benim bu zorlu sürecimde hepiniz bana o kadar yardım ettiniz ki. Ben bu yardımların hiçbirini unutamam. Hepinize buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ama ben size şu an diğer aday gibi burada yerleşik bir düzen vaat edemem. Çünkü önceliğimiz bu olmamalı. Ben her şeyden önce bir anneyim. Benim geride kalmış bir evladım var. Yolumu gözleyen, her gece anne, anne diye ağlayarak uyuyakalan. Haydar abi sen kızını Türkan'ı özlemedin mi?
Özledim. Hem de çok özledim.
Selin sen daha geçen gece gelip bana rüyamda babamı gördüm diye ağlamadın mı? Hala sen Elif Su burnunda tütmüyor mu?
Ha. Tütmez olur mu kızım? Ha bu ciğerlerim yanay.
Hepimiz sevdiklerimizi arkamızda bırakmak zorunda kaldık. Ama ben iktidara gelirsem, eğer beni lideriniz olarak seçerseniz, bütün enerjimi, gücümü, aklımı, fikrimi, her şeyimi bizi bu adadan kurtarmak için harcayacağım. İktidara geldiğimde yapacağım ilk şey Kurtulma Bakanlığı açmak olacaktır.
Sandalımıza kürek yapmak. Bir. Yelken yapmak. İki. Kuşların bacağına yardım notu bağlamak. Üç. Ve daha bunun gibi bir sürü şeyi yapıp sizi bu adadan kurtaracağım.
Aferin kızım. Benim akıllı kızım.
Diğer adayı dinlediniz. O size burada bir hayat vaat ediyor. Ben, ben size evimize dönmeyi vaat ediyorum. Evimize!
Aferin Zeynep.
Çok iyi.
Hadi inşallah, hadi inşallah.
Hayır, kimse de demiyor bu insanlar nereye sıçacak diye.
Yine bir işler çeviriyorsunuz, farkındayım. Ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama eninde sonunda öğreneceğim. Avukatım da bu işin peşinde. Bitireceğim sizi. Ne oldu, konuşsanıza. Bir şey diyemiyorsunuz tabii değil mi? Yüzünüz yok şimdi. Attığınız yalanların içinde ikiniz de kayboldunuz en sonunda. Ne o? Aklınız sıra çocuğumu benden geri alacaksınız ha?
Ertan,
Efendim Zeynep.
sen Selim'in senden olduğuna nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Nasıl emin oluyorum? Sen söyledin.
Tamam işte ya, elinde benim kuru sözümden başka hiçbir kanıt yok. Nasıl bu kadar eminsin?
İyi de niye böyle bir yalan atasın ki? Üstelik çocuğuna babalık yapan böyle bir adam varken.
Ama işte sorun da bu. Yani yalan değildi o.
Kafamı mı karıştırmaya çalışıyorsun sen benim ya?
Hayır hayır, inan bana kafanı karıştırmaya çalışmıyorum. Şu anda sana karşı çok samimiyim. Ee, Selim senden derken de samimiydim. Ama öyle değilmiş.
Ne diyorsun Zeynep sen? İyi misin?
Şunu diyorum yani, o test sonuçları geldiğinde ben şok oldum. Şok. Ama işte sonra düşündüm. Hatırladım yani. Selim Jack'tenmiş.
Jack mi?
Jack.
Jack benim e, Amerika'dan bir arkadaşım. Biz aynı kafede çalışıyorduk. O da Amerikalı. Böyle bir gece bu... <laughs> Neyse. Bir gece işte bir şeyler oldu. Ama yani ben de böyle şeyleri sadece dizilerde olur zannediyordum. Hani bir gecede çocuk mu olur falan derken... Öyleymiş demek ki, ondanmış işte Selim.
Yalan söylüyorsun sen şu anda.
Ben kocamın yanında böyle bir yalan söyleyip kendimi küçük duruma düşürecek kadar gerizekalı bir kadın mıyım Ertan? Ha? Yüzsüz müyüm ben?
O zaman... O zaman sen beni aldattın.
Ay aldattım aldatmadım ne önemi var Ertan bunun şu anda ha? Detay vereyim mi o dönemde?
Allah'ını seviyorsan Zeynep detay verme.
Sen ne biçim bir kadınmışsın be. Sen de ne biçim bir adamsın lan? Hanımım diye aldığın kadın Amerika'da ne haltlar karıştırmış. Midesiz.
Ne diyorsun lan sen benim karıma?
Ne oluyor ya? Ben sizinle yalnız konuşacağız demedim mi? Senin de hala ne işin var burada? Yürü git. Eceline mi susadın? Ne duyacağını duydun işte hadi.
Gidiyorum zaten. Ne işim olur burada? Şunlara bak. Çık be!
Hayatım sen de sakin ol. Uydurdum bir hikaye işte.
Zeynep. Aslında ben beğenmedim bu hikayeyi.
Vallahi abla ben nefret ettim.
Bir, zaten bu hikayeyi duymamanız gerekiyordu. İki, istiyorsanız gidip anlatayım her şeyi Ertan'a, içiniz rahat etsin öyle mi?
Ay Zeynep'ciğim ben bayıldım. Vallahi sen ne kadar yeteneklisin ayol. Aa, Oscar'lık oyunculara taş çıkarır benim gelinim. Maşallah.
Niye gerçeği söylemedin?
Size kıyamadım.
Oğlum, kırmızıyı ver bakayım bana. Kırmızı hangisi?
Ay evet, evet anneciğim o doğru seçmiştin. Olsun, turuncu da yakın. Aşkım benim, aferin sana. Bak kırmızı bu. Bunu ver babaya. Aferin benim oğlum.
Zeynep. Ben şimdi her şey bitti mi?
Galiba bitti.
Ben oğlumun gerçek babası mı oldum?
Fatih sen onun hep babasıydın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani o kadar tedirgindim ki. Nasıl korktuğumu biliyorsun. Şu an o kadar huzurluyum ki. Yani hayatımda ilk kez
Gerçek babasıymışım gibi hissediyorum. Yani öyleydim tabii ki de. Artık onu benden alacak kimse yok.
Ne güzel böyle hissetme. Sen hep huzurlu ol, tamam mı? Sen huzurlu olunca ben de huzurlu oluyorum çünkü.
Kafedecek diye biri yoktu değil mi?
<laughs> Fatih ya.
Yalnız gözümden kaçmadı değil. Benim yanımda iyi yetişmişsin. Sen de harika senaryolar yazıyorsun hayatım.
Hmm. Ama tabii benim senaryolarımın içinde gerçek unsurlar var. Seninki gibi fantastik değil.
Lan!
Ya şaka yaptım.
Anne şaka mı yapıyor öyle? Zeynep,
Hı.
çok teşekkür ederim sana. İkimize de kıyamadığın için.
Aşkım, ben sana nasıl kıyabilirim ki? İsterse bütün dünya yalan olsun ama senin gözünden bir damla bile yaş akmasın. Kıyamam. Aşkım, gel babaya resim yapalım hadi. Evet bak bir sürü renkler var orada. Hadi gel.
Görüyorsun değil mi? Bana yaptıkları yanına kâr kaldı.
Öyle bir şey yok aşkım. Herkes ödemesi gereken bedeli ödeyecek.
Ya ne bedeli Cansu Allah aşkına ya. Bitti gitti işte bu kadar. Çocuk da benden değilmiş. O kadar vakit kaybı.
Ya yalan söyledilerse? Sonuçta bu onların en iyi yaptığı şey.
Ne demek istiyorsun?
Yani diyorum ki ben onların yaptığı hiçbir şeye inanmıyorum. Yalan söylüyorlar.
Vallahi bilmiyorum Cansu. Ben de artık neye inanacağımı şaşırdım.
Bana inan aşkım.
Nasıl bu kadar eminsin Cansu?
Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır diye bir laf var, bilir misin?
Yani sence şimdi
Yani diyorum ki bunların geçmişte yaptıklarına bakarsak bunlar kesin bir şeyler karıştırdılar. Ama ben de Cansu'ysam ben bunu ortaya çıkaracağım.
nasıl yapacaksın bunu?
Gözde Hanım hala bu işin peşinde. Ben de o da bu işin peşini bırakmaya niyetli değiliz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.